Peki bu nasıl tadı?
Açma hamuru.
Açma hamuru.
Açma hamuru. Kalın. Kalın.
Patates nasıl?
Patatesin biraz iri olmuş. Daha böyle olgun olması lazımdı.
Olgun mu?
Evet.
Yumuşak.
Daha yumuşak olması lazımdı. Yağ koydunuz mu?
Yağ koydum, evet.
Daha ne kadar yumuşak olabilir ki o?
Fena değil ama böreği hiç
Bir bakabilir miyim şu patatese?
Ya nasıl yumuşak olur?
Bana bir döndü. Neresinden yediniz?
Yememiş ki daha, tadına bakmamış ya.
kenarından yedim.
Hangi kenarı?
Yedim vallahi yedim bak.
Ya tadına bir bakar mısınız?
Vallahi baktım bak.
Ya
Vallahi baktım.
Ben yerken görmedim Zuhal Hanım.
yememişsiniz hanımefendi.
Onun için dedim hani yedin, ben yerken görmedim.
Ablacığım bak ben de yemedim, aynı bak ben de yemedim.
Ben de
Baktım bak.
Onun için
görmedim, onun için soruyorum.
Ya
Yok yok yedim vallahi
dedim yani yediniz mi diye.
yapmayın ya.
yedim bak. Aldım ama bak yoğurdundan da aldım patatesinden de aldım.
Elif Hanım. Alın alın.
Börek yani yumuşak olmuş. Diğer şeylerden daha yumuşak duruyor.
Ya yumuşak olmuş diyorsunuz kaç gündür?
Ya diğerleri zaten takır
Kaytaz böreğin yumuşak olmaması lazım.
Çıtır olması lazım.
olmaması lazım ama bu yumuşak olmuş ama.
Biz zaten evde yaptık. Evde de aynı oldu. Kızıma dedim, kızım dedim mayası gelmemiştir dedim. Yine gelmedi, yine aynı oldu. Bak ben gelinimin eksiğini söylüyorum zaten, ağzımdan söylüyorum. Korumaya almıyorum ki ben. Olmamış. Yani olmamış bir şeye de olmuş diye
Ya niye bu kadar büyük tuttun? Canını sevdiğim, gözünü seveyim. Kayınvalide sen uyarmadın mı?
kayınvalide görmüştü.
Bu böyle.
Küçüktü yani yaparken, tepsiye koyarken ama sonra
Şişeceğini ne kadar maya koydun? Şişeceğini tahmin etmiyor musunuz?
Yani bir tatlı kaşığı kadar koydum aslında, bir paket bile değildi ama.
hamuru beklettiği için önceden yoğurdumdan da.
Biz bir paket koyduk ama hiç şişmedi.
Biz de bir paket koyduk ama benimki kadar
Hiç şişmedi. Bir paket koyduk hiç
Yok paketin yarısı duruyor
oldu.
şişmedi.
yani, kullanmadık yani açtı pakette.
Hiç.
Bir de
Yani
Bir de
hamurumu bayağı beklettim bir yarım saat kadar, ondan da olabilir.
biz ilk işimiz hamuru yunurmak oldu ama yine kabarmadı.
İlk hamuru yoğurdu, bekletti, üzerine döktük.
Bir pakette maya koyduk.
yok bu kabarmış. Bu kabarmasında bir sorun yok.
Bu kabarmış.
Bu da aşırı kabarmış.
Fazla kabarmış.
<laughs> Ötekiler az, bu fazla.
Evet.
Kıyması güzeldi. Yani evet, kıyması çok şey olmamış, pişmemiş yani bizimkiler gibi şey olmamış.
Kıymasını beğendim.
Kurumamış mı?
Kurumamış, evet.
Nar ekşisi var mı kıymasında?
Var, koydum evet.
O gelmedi bana.
2 çorba kaşığı kadar koydum.
Bir de şey içi hamur olmuş, fazla kızarmamış.
Tarifte bir çorba kaşığı yazıyordu.
Dediğiniz gibi çok büyük olmuş. Bir de şu kıymasının dipte olması lazım.
Hamur kabarınca o üste çıktı.
Kenarlarının ince olması lazım. Evet. Patatesiniz güzel olmuş salata.
Evet o güzel, ben de beğendim.
Fakat içindeki yoğurduna peynir mi kattınız? Peynir mi var içinde?
Yok hayır, süzme yoğurt kullandım.
Süzme yoğurt.
Sanki böyle peynirli gibi güzel bir yoğurtmuş herhalde.
Süzme yoğurt kullandım, kıvamı daha iyi olsun diye.
Güzel güzel olmuş o.
Evet, yoğurt salatanız güzel.
Ama kaytaz olmadı diyorsunuz.
Kaytaz olmadı, evet.
Siz patates salatasını sevdiniz mi?
Ya ben pek sevmedim ya.
Niye?
Bilmiyorum ben zaten patates püresini falan sevmiyorum ben.
Elif Hanım dedim ya, hiçbir şey beğenmemek için gelmiş.
Hayır.
Puan vermemek için gelmiş.
Hayır güzelim niye?
24 puan almış yani birinci olacak
Olur mu?
Ha.
Hayır hiç de öyle değil.
Elif Hanım.
Ama şimdi siz güzel diyorsunuz.
İyi.
Elif Hanım size
Allah Allah.
Yani bu patates
niye
Al canım, eline sağlık.
Ama
salatasını herkes beğeniyor da
Patatesin gayet güzel.
ben bak ne diyorum ben
siz nasıl beğenmiyorsunuz?
Ama öbürü...
sevmiyorum patates salatasını şeyini yani ben sevmiyorum bilmiyorum. Fena olmamış yani yine de.
Vallahi bilmiyorum Elif Hanım, yani siz 24 puanı cebe koydunuz.
Hayır hiç de onunla ilgili değil.
Şimdi beğenmemem.
Deyip duruyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır.
Beğenmiyorum, beğenmiyorum.
Sen de bana puanları aldın aldın deyip duruyorsun da ona şaşıyorum.
Şaşmayın. Aldınız yani, verdik. Ama yani
Ben hak edene puanı veriyorum zaten. Sen merak etme canım.
aldı, ben 6 verdim ona yani. Ben de verdiğime pişmanım şimdi. Keşke vermeseydim. Kalktı bana 3 verdi. Menüm eksikmiş. Pilavda et yokmuş. Yanındaki et kosam öyle öyle diyeceksiniz. Tavuk kosam salata tavuklu. Ya insan altının hatırını evet yani en azından bir 4 verir.
Sen aldın puanları gittin işte artık onun için senin için fasafiso diyorlar. Hesabat Hanım hesaplıyor ama ona bir şey diyen yok. Artık bundan sonra zaten bir yarın kaldı. Bundan sonra zaten kimseyi tanımıyorum ben. Bu kadar.
Böreğimi beğenmediler. Çok pişmiş dediler, çok büyük dediler ve çok yumuşak dediler. Yani içini beğendikleri halde hamuru olmadığı için beğenmediler, sevmediler yani.
Siz bana dediniz ki, şimdi ortalık karıştı, unuttum onu söylemeyi. Saçma yorumlar yapıyorsunuz dediniz. Neye karşılık dediniz?
Evet diyeyim. Bak mesela böreğin tamam.
Bu böreğe karşı mı dediniz?
Evet böreğe karşı dedim.
Bu böreğe karşı.
Evet böreğe karşı dedim.
Siz beğeniyor musunuz bu böreği?
Bak ben sana diyorum ki bak ben bak bir sus tamam bitti mi sözünüz?
Beğeniyor musunuz? Soruyorum, cevabını alayım. Önce cevabını alayım ki ondan sonra.
Ya bir sus da yorum yapayım.
Karıştırma.
Susarsan cevap verir herhalde.
Hayır, konuları karıştırmasın. Önce bu böreği siz beğendiniz mi?
Hanımefendi bir sus da yorumumu yapayım. Bir dur yapayım. Ben de dedim ki bu böreği buradan yediniz, kıymasına baktınız mı? Ha büyüklüğünü bak ben de kabul ediyorum.
Baktım, baktım,
Olmamış tabak yanlış servis onu da kabul ediyorum.
Yanlış tabak.
Ben diyorum gelin hatasını kabul ediyorum. İnkar ediyor muyum? Etmiyorum. Benim sana dedim sen patates bu salataya bakmadan diyorsun bakmadın ya bu şekilde gösterdiğinde patates şey o şekilde duruyordu ya.
baktım. Baktım, baktım. Yoğurduna da baktım, patatesine de
İyi tamam baktıysa vicdanlı
Çatalım alayım mı ben?
baktım.
Tabii olur.
bırakıyorum ben seni.
Alttaki tabaklarınızı da
Tamam vicdanına bırakıyorum ben seni.
Yoğurduna da baktım.
alabilirsem çok sevinirim.
Tamam.
Ya bu iş vicdan meselesi değil, bu iş yarışma. Bu iş vicdan meselesi değil ki.
Ben Zuhal Hanım bayan demese sen bunun kıymasına bakmayacaktım dedin.
Bu iş sende vicdan olsaydı,
Bunu kabul et. Bak diyorum ya sen buna baktım dedim. Bakmayacağım da dediğini kabul et.
madem vicdanı konuşuyorsun, sende vicdan olsaydı olmuş masaya o puanı, hiç olmamış masaya bu puanı vermezdin.
Kabul et. Hı? Ha? Hı. Hı.
Sen vicdanını yorguluyor musun?
Benim vicdanım rahat dedim bak.
Sorumluyor musun?
Bak kime puan verdimse benim vicdanım rahat arkadaşım.
Sen karıştırıyorsun.
Ben kimseye 3 vermeyeceğim dedim.
Karıştırıyorsun.
Yanlık yemek de olsun şey de olsun kimseye 3 vermeyeceğim diye geldim ben bu yarışmaya.
Karıştırıyorsun. 8'lik masa yoktu.
Ya olabilir ben vicdan olarak rahatım.
8'lik masa yoktu.
Rahatım.
Sen bu kadar mı rahatsın?
Rahatım.
Huzursuzsun sen.
Hayır çok rahatım valla.
Evet, huzursuzsun.
Gerçekten rahatım.
O nereden çıktı?
Hiç rahat değil.
Ya ne kadar saçma konuşuyorsun ya. Gerçekten saçma saçma. Saçma konuşuyorsun.
Rahatsan gelini yaktın. Başka ne diyeyim ki ben sana?
Olabilir.
Gelini yaktın.
Yandıysa yanar.
O kadar basit.
Kısmet değilse yanabilir. Ne yapalım?
Gelini yaktın.
Gelini de biraz açıkçası 8 puana tepkili. Yani
Tepkili tabii ki. 8 puanlık masa değildi ki.
Olabilir.
Yani asıl kendisi zaten ortalığı karıştırıyor. Ondan sonra da lafını söyleyip çekiliyor.
Kısmet değilse, o para kısmet değilse hiçbir şekilde kimseye gelmez.
Kısmetle alakası yok. Bak şimdi.
Var.
Yorumunu güzel yapsan anlamıyorsun.
Kısmet değil. Rabbim nasip etmediği sürece kimseye olmaz abi.
Sen yemekten anlamıyorsun. Ben sana söyleyeyim. Gerçek sözümü anlamıyorsun.
Sen yemek yapmaktan anlamıyorsun, ben de puan vermekten anlamıyorum.
Yemekten bizim
Anlamıyor.
Bu kadar basit bir şey.
hiçbirimiz anlamıyor.
Tamam, bitti.
Hanımefendi aşçı ya, kendisi çok iyi anlıyor.
Anlamıyor yemek. Yemekten anlamıyor.
Bak diyorum ya, sen 10 senelik aşçısın, yemekten anlamıyorsun,
Çünkü
Çok iyi anlıyor.
ben de puan vermekten anlamıyorum.
bak şimdi ben size şunu söyleyeyim. Bu
Bezelyeli meyhane pilavı.
Yok, o yem atmış bize. Sen bilmiyorsun, yem
masada
Ha tabii.
atmış o bize.
8 puanlık masa yoktu.
Kıvırdı.
8 puanlık masa yoktu.
Demek ki arkadaşa göre varmış.
Yoktu.
Nasıl yani 8 puanlık masa yok?
8 Elif Hanım 8 puanlık masa yoktu. Gerçek yoktu bak. Ne benim gelinimin ki sen ne senin gelinin 8 puanlık masa yoktu.
Bizim masada sadece salatalar eksik geldi. O da geç kaldı yani.
Masa yok. Yok vardı yani onun da vardı ama 8 puan kadar edecek masa değildi.
Hepsi tamamdı. Menü tamamdı.
Hani her şeyi dört dörtlük yaparsın. 8'i verirsin. Bak ben de veririm.
Ama lezzete verdi.
Hayatta sen 8 puan vermezsin.
Anlamıyor.
Anlamıyor.
Vermezsin kesin.
Ben
Kesinlikle. Gülay Hanım
Anlasa
hayatta sen 8
8 puan
bak şimdi Elif Hanım.
puan vermezsin.
kesinlikle vermez.
Muhakkak kusur bulursun.
Elif Hanım bir şey sorabilir miyim?
Bu peçete niye yamuk olmuş? Bu çatal niye yamuk olmuş dersin.
Elif Hanım bir şey sorabilir miyim?
Gülay Hanım buraya birinci olmak için gelmiş.
Bir saniye, bir saniye. Tabii ki birinci olmaya geldim.
Yani onun için
Hı hı.
Yani onun için geldim.
böyle bu kadar, onun için puan alamadığın
Neye geldim burada?
Herkes onun için geliyor zaten.
için bu kadar
Hepimiz onun
Burada boyumu
sinirlisin.
için geliyoruz.
Bir saniye bir şey söyleyecek.
göstermeye mi geldim ben? Ben buraya boyumu göstermeye mi geldim?
Tamam canım, hepimiz onun için geldik ama yani siz bayağı böyle
Elbette kazanmaya geldim yani.
Ben
Elbette kazan.
bir
boyumu göstermeye geldim.
Tabii ki.
agresifleştiniz puan alamayınca.
1.73.
Yani puan almak da var, almamak da var.
Ama almak almamak.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi Elif Hanım'a soruyorum. Elif Hanım, şimdi benim gelinimin masasıyla dünkü masa nasıldı? O 5 aldı, benimki 4 aldı. Nasıldı?
Ve 3 aldı.
Nasıldı?
Ya fena değildi. Senin masan da güzeldi yani.
Evet.
Ya masalarda öyle ben bir şey takıntı yapmıyorum zaten.
Yok masayı demiyorum, yemeğe diyorum. Dünkü yemeğe diyorum, dünkü ne?
Ha dünkü sizinki daha şeydi.
Neden 4 aldık biz? Soruyorum, gülme. Neden 4 aldık?
O bilemem. O da benim düşüncem. Ben o gerek.
Bu da benim düşüncem o zaman.
Tamam, devam et.
Yani bu da benim düşüncem.
Devam et.
O kadar basit.
Ama adaletli bir şekilde davran. Bak senin çorban tuzu eksikti.
Bak düşünce, tuzu,
Bak yemekten hatası. Sen yaptığın yemeğin ismini bile bilmiyorsun.
düşünceyle
Meyhane pilavına bezelye konuluyor diyorsun.
Huriye Hanım'ın zaten aklı başında değil. Yemeklerden hiç hiç ama hiç anlamıyor. Benim yanımda sıfır da sıfırdır. Huriye Hanım'ın biraz öfke problemi var ama o öfke problemini hep benimle çözmeye çalıştı. Başka yarışmacılarla hiç uğraşmadı. Yarın da olacak. Gelecek ki yine benimle, benim gelinimin yemeğiyle dalaşacak. Benim gelinimin yemeğini eleştirmesin, kendi gelinin yemeğine baksın.
Gülay Hanım masamı gerçekten sabote ediyor. Daha yani merhaba dedim. Direkt <laughs> saldırmaya başladı sözleriyle. Kayınvalideme çok fazla saygısızlık yapıyor. Yani ben diyorum hani susayım susayım. Gelin olarak saygısızlık etmek istemiyorum ama herkesin sabrı bir yere kadar yani. Müdahale etmek zorunda kalabilirim yani. Yani saygısızlık olarak alınacaksa onun sözleri alınmalı bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.